Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu ne lan? Bunlar ne? Lan havada yürüyor golem var. Neyse. Şey yapacağız. <clears throat> Otomatik piston yapacağız. Ben nereden öğrendim? Gittim abime, abim bana gösterdi. Ben ona sormadım. Abim bak böyle yapılıyor dedi. Tabii kanalıma girin, her şeyi abim öğretti. Mesela kodla ben görünmez blok da alabiliyorum. Yani o blok alınca oraya blok koyamıyorsun ve o blok da gözükmüyor. Ama içinden de geçemiyorum. Onu abim öğretti mesela. Bunu da abim öğretti. İnşallah yapabilirim. Belki yapamayabilirim de. Ha, bilmiyorum. 100 deneyişte olur anca. Hiç anlatmadan direktman yapacağım, sonra anlatacağım. Tabi direktman böyle değil. Ya bak. Çok sinirim bozuldu. Şöyle ya. Arkadaşlar çok kötüyüm bugün. Ölüyorum. Bak böyle böyle böyle. Böyle ha. Hadi inşallah olur. Amin. Baga girdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Bakın. Yanıp sönüyor ama baga girdi. Ya o kadar hızlı oluyor ki baga girdi ya. Aa, baga girdi ya. Tam size göstereceğim. Baga girdi ya. Bakın. Gitti. Bunu da yine koysam olur mu? Böyle olmuyor.
Tek buradaki çalışıyor. Arkadaşlar şimdi anlatayım. Bak tam şuraya şalter koyuyorsunuz. Birazcık uzun yapıyorsunuz şu redstone tozunu. Sonra redstone karşılaştırıcı koyuyorsunuz şöyle 3 tane. Normalde böyle kapanık ya bunu. Böyle yaptığınızda bakın çalışıyor. Bunu böyle koyuyorsunuz. Sonra bak arkadaşlar buralara koymuyorsunuz. Bakın bozuldu. Buralarda duruyor sadece. Buralar. Buralarda duruyor. Sonra ucuna da bir şey koyuyorsunuz. Ha, benim telefon kötü olduğu için çekmiyor pek. Ama burada güzel. Ha, burada değil işte burada. Bakın böyle oluyor. Çok güzel, eğlenceli bir şey. Ben çok sonra da yani ta bayağı sonra da şey öğreteceğim size. Bunlar yanıp sönüyor ya şimdi. Sınırsız kaynağı öğreteceğim. Onu da abim öğretti. Her şeyi abim öğretti zaten. Şu an durun. Değişik bir şey yapıyorum şu an. Ne olacağını bilmeyerek. Ama şöyle yapmadık dur. Böyle. Böyle. Bunu anlatmayacağım. Öğrendiğinize göre zaten ben bunu şu an kendim bir şeyler deniyorum. Lomaya bak. Hadi inşallah olur. Amin. Buraya kadar yetişiyor. Çok uzun yapmışım. Yes! Oluyor. Şunu neden yaptım bilmiyorum. Boşuna çalıştırmayın yoksa telefon kasıyor. Bak buradan gidiyor, buradan geliyor, buradan gidiyor, buradan geliyor.
Tereyağı tereyağı diyor. Çok değişik bir şey yaptım. Bu kadardı videomuz ama daha çok eğlenceli şeyler yapacağız. Bak. Ne yapacaktık? Acaba ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Ne yapacaktık? Sizce ne yapacağız arkadaşlar? Herkes anlayan anladı zaten. Şunu patlatalım da oyun kasmasın. Patla bir aslan. Patla bir aslan. Heh. Bu da hala açık. Bunu da patlatak. Ben bunu orayı göstermiştim değil mi size? Patla lan. O gün yapımını göstermiştim. Hatta binmiştim bile baya. Baya kez ama eğlenceliydi zaten. Bakın sırf bir videoda bütün videoda yaptıklarımı yapıyorum sizin için. <gasps> Hayır, bu gitmesin, bu gidemeyecek ki zaten orada kalacak. Biliyorum. Bak. Koyunca hemen gidiyordur. Şöyle yapayım. Nasıl ya? Bak. Seni gidip Oo, karışık yok. Bakın. Vuk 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 vuk. Vuk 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 vuk. İlla ki basmamız lazım burada. Burada da birazcık karışık yol olduğu için gitmiyor. Bas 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 bas. Vuuu, uçarak gidiyoruz. Uçarak gidiyoruz. Aha bakın aksolotlar karşılıyor bizi. Kırsam şöyle bitecek bütün her şey. Patlatayım mı arkadaşlar? Yorumlarda belirtin, ben sonraki videoda patlatacağım. Ama yorumlarda 100 yorum gelmesi lazım. Aa, buradan geçilmiyor değil mi? Burada da görünmez blok var.
Gördünüz mü? Onun kodunu da abim bana öğretti. Hemen yazalım. Bakın görünmez blok vardı buralarda. Bakın onlar görünmüyor. Ama gidemiyoruz. Şu aldığımızda da gidemiyoruz. Mesela demir golem bile göremiyor. Gel babacığım. Of, bunları da göstermiştim değil mi ya? İlk önce birliden atlayalım. Lan dur, yanlış atladık ya. Of, yanlış atladık ya. Ya ne oldu ya? Çok kötü oldu. Dur şu arkadaşlar şöyle yaptı. Of, gözüm karmaştı. Ama burası kötüydü zaten. Küçükler kötü oluyor. Yani daha güzel oluyor da. Biraz değişik oluyor. Kısa oldu bak. En büyüğü bu. En büyüğüne gidelim. Ortasına gitmeye gerek yok. Hızlı düştüm. TNT ile patlatayım mı ha? Aa, Galatasaray logosu varmış. Patlatamam. Patlatamam. Burası çok güzel. Bir kırsam şimdi aşağıdan. Kırayım mı arkadaşlar? Kıracağım. Bam. Hayır. O sabaha kadar yağar şimdi. Dın dın dın. Hepsi de seni öldürek kardeşim. Kurtul kırılmış duruyor. Golem lan ne oluyor dedi. <laughs> Arkadaşlar şeylerle istediğinizi alabiliyorsunuz. Şey kodlarla hayatta kalmada. İstediğiniz kadar. Mesela 64'lük diyorsunuz. Dur kaç dakika olmuş? 12. 64'lük diyorsunuz, 64'lük veriyor. Bakın durun bir şey göstereceğim. Creeper şey nerede? Size bunu da öğreteceğim. Bakın hiç kimseye söylemeyin, aramızda sır kalsın.
Creeper. Ama olmuyor. Hayır. Of. Arkadaşlar, Creeper'ın üstüne yıldırım çarptırınca Creeper daha da güçleniyor. Mesela bak. Şimdi bu yıldırım çarpmış Creeper şeyiydi. TNT ile aynı şey yapıyor. Ama normal Creeper bak ya. Bak bu kadar yer ya. Normal güçlü Creeper bu kadar yer kaplıyordu arkadaşlar. Hatırlıyorum. Tam bu kadardı. Ama alamıyorum işte. Çünkü mızrak almam gerekiyor. Arkadaşlar durun bir abime sorayım. Hemen durdurayım da hani abime sorayım sonra geri geleyim. Hatta abime yaptırayım. O mızrağı acaba. Neden bay bay diyorum ki, hızlıca geleceğim zaten. 3, 2. Geldim arkadaşlar. Tabii ben pro olduğum için hızlıca buydu ama onun için atıyorum. İnşallah olur abim dediği gibi. Çarpmadı. Şu bacağına bak. Yönlendirme bir. Buydu, abim de böyle yapmıştı tam aynısını. Az hiç olmuyor. Lan bu daha güçlü vuruyorsa olmuyor. Ben göstereceğim onu ya. Abime yine sorayım arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar oldu. <laughs> Yani abim prosu yaptı tabi. Şimdi izleyin. Oha, 11 FPS alıyor. Bu ne lan? Bak şimdi. Şunun görüntüsüne bir bak. Arkadaşlar şimdi çakmakla yakalım. Hayır. Boom. Bak arkadaşlar. Bak bu kadar. Hatta TNT'den bile fazla. Şimdi buna bakın. Zert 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 zert. Zombi baksana. Bak. Ben döverim lan. FPS çok az alıyor. 8 alıyor. Bak. Köylüyü de zombi etmişsin lan. Abicim özür dilerim.
Dur, yanına bir tane daha koyayım. Arkadaş koyayım yanına. Seni yakalım. Bu nasıl öldü? Ben nasıl öldürebilirim? Hadi arkadaşlar, video bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay. Wow. Geceler yedi. <laughs> Ya neyse, görüşürüz ya. Abi abone olursunuz. Şimdi bunları bu kadar öğrettik. İzleyip görüp abone olursunuz ya. Sonuna kadar izlediyseniz tabii like atıp abone olacaksınız. Dur şu TNT patladı. Görüşürüz.